Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü oyuncumuz Hazal Subaşı dizide anne olacaktır. Bunu da sizlere belirtmek isterim ki Hazal Subaşı'nın dizisi yani Bizi Ayıran Çizgi dizisinin çekimleri başladı. Ve arkadaşlar dizide Hazal Subaşı anne olacaktır. Hazal Subaşı'ya anne olmak çok yakıştı. Bir de gördüğünüz gibi dizideki çocuğunun fotoğrafını bizlerle paylaştı ve bizleri çok mutlu etti. Arkadaşlar Hazal Subaşı'nın böyle görüntüleri yani bu fotoğrafları magazinde tez bir zamanda yayıldı ve fanları tarafından çok sevildi. Arkadaşlar Hazal Subaşı'ya anne olmayı çok yakıştırdılar ve biz de inşallah Hazal Subaşı'nın bu dizisinde başarıları hakkında da konuşuruz. Sabırsızlıkla dizinin izleyicilere sunulmasını bekliyoruz. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.